Süreçte değişen pek çok şey oldu aslında ama bunları bir şekilde açıkları gidermeye çalışıyoruz. Riski en aza indirmek hedefleniyordu aslında. Bu süreçte en önemli şey sağlık çalışanlarına karşı. Bütün sağlık kuruluşlarının içindeki işleyişte bir takım değişikliklere gidilmek zorunda kalındı. Ameliyathanelerde bu sterilizasyona ya da işte mikroorganizmalara en önemli, en hassas noktalardan biri olduğu için ekstra önemli korunuyor. Çok korunaklı bölgeler aslında buralar ama süreçte bir takım değişikliklere gidildi. Bu değişikliklerden ilki refakatçi ya da ameliyathanelere ziyaretler tamamen kısıtlandı. Ziyaret ve refakatçi durumları ortadan kaldırıldı. Tabii eğer çok ihtiyaç varsa hasta bazlı olarak değerlendirilip inisiyatif kullanılabiliyor. Mutlaka gelen hastalara önceden COVID ile ilgili bir değerlendirme yapılıyor. COVID ile ilgili belirti bulguları incelendikten sonra refakatçilerinin de belirti bulgular yönünden incelemeleri yapılıyor. Riskli mi ya da temasla ilgili bir sıkıntıları var mı, bunlara bakılıyor ve gerektiği durumlarda onların da hem kendilerine hem de ailelerine testleri yapılıyor. Test sonuçlarına göre eğer acil bir ameliyat planlanıyorsa bu süreçte maalesef sadece acil vakalara önem verildi. Çünkü ameliyathanenin içinde bulunan personeller de sahaya, yani daha çok kliniklere, Covid polikliniklerine doğru bir çekilme yaşandı. Çok yoğunluktan dolayı sağlık personeli kadromuz da çok güçlü ama bir takım yetişememe ya da Covid pozitifli hastalara daha çok yardım edebilme amacıyla hastanede yeni planlamalar ve düzenlemeler yapıldı. Bu bağlamda hem ameliyathanelerin hijyenik açıdan temizlenmesi, salonların planlanması gibi durumlarda değişikliklere gidildi. Örneğin artık her salonda, ameliyathanede 10 tane salon varsa bunların tamamı kullanılamıyor. Sayılarını çok azalttılar. Sadece acil vakalar dediğim gibi planlanıyor. Onun dışında ertelenebilecek olanlar ertelenilmeye çalışılıyor. Covid pozitifli hastalara ameliyat yapılıyor mu diye acaba genelde halktan duyduğumuz şeyler bunlar. Evet, onların da tabii ki acil durumlarda operasyona ihtiyaçları varsa onların da operasyonları gerçekleştiriliyor. Ama daha ertelenebilir olanlar bu süreçte ertelendi. Bu süreçte özellikle tabii ki hepimiz hastalarımızın yanında olmak, onların ihtiyaçlarını primer olarak biz gidermeye çalışıyoruz ama maalesef onlardan ricamız bu dönemde biraz daha ziyaretlerini kısıtlamaları, hastaneye giriş çıkışların en aza indirilmesinin sağlanması, ev ziyaretleri taburculuktan sonra mutlaka tamamen ortadan kaldırılmalı. Bizim temennimiz ziyareti kısıtlamak çünkü cerrahi operasyon geçiren hastalarımızı riske atmak istemiyoruz bu açıdan, korumaya çalışıyoruz onları. O yüzden tek ricamız bu ziyaretçilerin bir an önce kısıtlanması ve gelinmemesi ziyarete.
Pandemi sürecinde ameliyathanelerin işleyişinde de bir takım değişikliklere gidildi. Bunlar için özel rehberler ve yöntemler planlandı. Ameliyat operasyonun yapıldığı salonda işlem bittikten sonra 2 saat boyunca o salonu kullanmamak gerekiyor. Hem sterilizasyonunun sağlanabilmesi için zaten ameliyathanelerde özel havalandırma sistemleri kullanılıyordu. Şimdi o filtreleme sistemlerinin, HEPA filtre dediğimiz özel filtreleme sistemlerinin daha çok bakımı ve kontrolü yapıldı. Artık ameliyathanede bir hava kaçağı istenmiyor. Eğer bu imkanlar yoksa saatte 25 kez havanın değiştirebildiği özel havalandırma sistemleri kullanılması gerekiyor. Gene hijyen koşulları anlamında kullanılan dezenfektanlarda bir takım değişikliklere gidildi. Daha yüksek etkili dezenfektanlar ve daha kısa sürelerde bu sterilizasyon ve temizlik işlemleri halledilmeye çalışılıyor. Vakalar arasında dediğimiz gibi bir zaman bırakmak zorunda kalındı. Çünkü salonların hem ışınlarla sterilize edilmesi hem de temizlik dezenfektan ürünlerinin etkisinin tam olarak gösterilebilmesi için değişikliklere gidiyoruz. Gene Covid'li hastalar için özel ameliyathane salonları ayrıldı. Onların ekipleri de ayrıldı. Aynı ekibin devamlı olarak ameliyatı sürdürmesi planlanıyor. Bir de daha önce ameliyat olan hastalarımızı ayılma üniteleri adını verdiğimiz kısımlara alırdık ve orada artık anestezinin etkilerinin geçmesini beklerdik. Bu süreçte bunu biraz daha değiştirdik. Artık ameliyathanede ayılmalarını ve stabil hale gelmelerini bekliyoruz. Daha sonra direkt gerekli servislerine naklediyoruz hastaları. Çünkü yoğun bakım kapasitelerimiz de COVID pozitif hastalar nedeniyle çok dolu olduğu için böyle ek önlemlerle süreci daha da olumlu hale getirmeye çalışıyoruz. Teknolojinin gelişmesiyle beraber ameliyathanelerde kullanılan sistemler, cerrahi operasyonlar ya da aletler, cihazlar da değişti. Çok fazla ilerlenildi. İşte artık büyük kesilerimiz yok. Daha ufak 2-3 noktadan girerek cerrahi operasyonları tamamlayabiliyoruz. Ama Covid döneminde bu operasyonlarından bazısı aerosol etki yarattığı için kullanılması çok tercih edilmiyor, risk taşıdığı için. Bu nedenle laparoskopik cerrahi ameliyatlarını bir süre ertelemek zorunda kaldı uzmanlarımız. Tamamen bu aslında hem hastaları hem hastaların yakınlarını hem de var olan sağlık personeli ekibini korumak amacıyla yapıldı. Normale dönüş sırasında aşamalı olarak bu yöntemlerimize de tekrar geriye dönüş yapıyoruz. 10 tane salon varsa bunların aralarına boşluk bırakarak işlemlerimizi devam ettirmeye başladık. Şu an o sayıları azalttık. Cerrah, hemşire, tekniker gibi minimum sayıda kişiyi ameliyathanenin içine sokmaya başladık. Hem personelimizi koruyalım. Pandemi herkesi etkilediği gibi aslında ameliyathaneleri de etkiledi. Yani çok özel korunaklı bölgelerdi. Hastanelerde hep ya en üst katlar.
Detay çekmek. Yakın.
Emekleriniz ve yardımlarınız için teşekkür ederim.
Biz şimdi
Biz
diğer habercilik zor ya.
Evet. Her meslek zor tabii de.
Zor. Ha, hazır hep böyle şey döneminden sonra oldu ya. Hani bu hükümetle birlikte oldu.
evet.
Önceden çünkü ben hatırlıyorum muhabir, haberci rahat konuşamıyor.
Yani
Yani hem haberini yaptığı kişiyi de korumak derdinde, hem kurumunu da korumak derdinde.
yani şöyle bir cümle yazar
Çok şey olmaz, göze batmaz ama burada yapamıyorsun. Hem diyorsun, hem kurumu almış oluyorsun, hem haberciyi, haberi yapan kişiyi, hem
çeken yani 100 site vardır.
Tabii.
Mümkün değil bir yere almak.
Ben de kontrol ederim. Ya da sabah zaten saat 10 gibi yayına aldırıyoruz biz. Havuz.
Ben onu alayım abi istiyorsan.
Ben çıkmıyorum değil mi?
Taha, Efendim abi? Yine de böyle hani dokudan serum sızar ya dışarıya.
Yani
İzmir'de özel biraz. Tamam.
Anestezi kokuları bunlar. Sistem üretimini kadar el hareketleri işimizi kolaylaştırıyor. Konvansiyonel geleneksel.